Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber RS3M Ball Core ve Maglev kutu açılımı yapacağız. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle paketi açalım. Hemen şöyle. Evet. Küpümüzü çıkardık. Şu şekilde bunu da açalım. Küpümüz görünüyor. Arkadaşlar biraz yani çok heyecanlıyım. Çünkü bu küpü çoktandır istiyordum ve şu anda elimde. Şurada gördüğünüz gibi maglev. Şurada görüyorsunuz. Kutu yapısı çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu açalım. Arkadaşlar TR'de ilk dememin sebebi birkaç tane kanalda vardı. Ama onlarda Ball Core ve maglev yoktu. Onun için TR'de ilk dedim. Şöyle diğer taraftan da aksesuar kutusunu açalım. Şu şekilde. Evet. Şöyle kutusunu şuraya alalım. Evet arkadaşlar, ilk önce aksesuar kutusunu açalım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şurada maglev ayarlarını, yani şey ayarlarını, işte genişlik şey ayarlarını yapmak için bunlar göndermişler. Şimdi bir de şöyle bir tornavida var. Bir de şöyle işte küp çözmeyi nasıl öğreniriz, maglev falan nasıl kullanılır. Bir de dünya birincileri var şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunları tekrar yerine koyup kaldıralım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane de Moyu küp standı göndermişler. Klasik yine Moyu küp standı. Evet. İlk önce şöyle bir dışarıdan baktığımız zaman küp biraz ağır duruyor. Renklerine baktığımız zaman renkleri Moyu Meilong 3M'e neredeyse aynısı. Çok benziyor. Hemen küpü açalım isterseniz. Şöyle.
Kutudan çıkartalım. Ve RS3M V5 Ballcore ve Maglev açıldı. Arkadaşlar ilk önce şimdi dokusunu söylemek istiyorum. Zaten mat bir küp. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de şöyle yani elimizden kaymasını engelleyen şeyler var. Şöyle içinde gördüğünüz gibi maglev ve ballcore. Evet. İlk döndürüşlere geçelim. Arkadaşlar küp çok hızlı. Biraz gevşek göndermişler. Benim bunu sıkmam lazım. Kendime göre ayarlamam lazım. Evet. Şöyle sadece küpün sesini dinlemenizi istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi küp çok güzel dönüyor. Biraz gevşek gönderilmiş. Bir de arkadaşlar şu logosu yani fabrikadan çıkma olması çok güzel. Çünkü benim önceki küpümde onu sticker olarak göndermiştiler ve çıkıyordu. Böyle göndermeleri daha güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi size iç parçalarını göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şurada bir netleşirse şurada bir dizayn var şöyle. Küp bir de biraz yağlı. Şunu çıkarayım hemen. Şöyle çıkarsa. Şöyle arkadaşlar bakabilirsiniz. Burada 1'den 9'a kadar şeyler var, ayarlar var. Maglev özelliğinden. Şöyle hemen geri parçasını yerine takalım. Ben bunu kendime göre ayarlayacağım. Gevşekliğini, sıkılığını. Çünkü biraz fazla sıkı. Yani gevşek. <laughs> Bu ne?
Şöyle bir parça çevirince iki parça dönüyor. Hatta iki parçadan fazla da dönüyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi kornukatına bakalım. Çok rahat alıyor. Çok rahat. Yani şuradan dahi alıyor, çok rahat hem de. Gerçekten mükemmel bir küp. En yeni çıkmış küplerden biri. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok hızlı dönüyor. Evet arkadaşlar. Şöyle üstüne koyayım. Kutu açılımı videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şuradan kanala abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.